Kalkaneus dediğimiz topuk kemiğinin kırıkları genellikle yüksekten düşme veya atlama sonrasında oluşan, sıklıkla da eklemleri bozan, yani sonrasında kireçlenmeye neden olan kötü kırıklardır. Süngerimsi yapıdaki kalkaneus yani topuk kemiğinin kırıkları oluştuktan sonra genellikle çökme eğilimindedir. Fazla çökmeyen, eklemlerde basamaklaşma oluşturmamış kırıklarda ameliyatsız tedaviler tercih edilebilir. Ameliyatsız tedavide yapılan alçı, atel veya kırık botlarıyla yük vermeden çift koltuk değneği veya yürüteç kullanarak kişinin hareketlenmesini sağlamaktan ibarettir. Eklemleri çok bozan ya da fazla yer değiştirmiş eklem dışı kırıklarda çevre yumuşak dokuların hasarını azaltmak, ileriye dönük kireçlenmeyi engellemek için ameliyatlı tedaviler tercih edilebilir. Özellikle yüksekten düşme gibi yüksek enerjili kırıklarda çevre yumuşak dokularda cilt bütünlüğünün bozulduğu açık kırıklar oluşabilir. Topuk kemiğinin açık kırıkları iyileşmesi oldukça uzun ve sorunlu kırıklardır. Şişliği azalmış, etraf yumuşak dokuların durumu iyi olan olgularda gerektiğinde ameliyatlı tedaviler yarı açık, kapalı veya açık cerrahiler şeklinde yapılabilir. Ameliyatlı tedavilerde özellikle yer değiştirmiş parçalar yerlerine getirildikten sonra vidalar ya da plak vida denilen sistemlerle tutturulur. Kalkaneus yani topuk kemiğinin kırıklarında hangi tedavi uygulanmış olursa olsun uzunca süre yük verilmez. Bu süre genellikle 6-8 haftadan az değildir. 6-8 haftalık yük vermeme sonrasında kısmi yük verme giderek artan şekilde yük verme 6-8 hafta daha devam edebilir. Bu uygulanan tedaviye ve kırığınızın durumuna göre değişebilir. Ameliyatlı tedavilerde yük vermeye bir süre daha erken başlanabilir.